Merhaba dostlar, Uzman Kripto kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle Rusya-Ukrayna savaşını konuşacağız. Bu savaş neticesinde piyasamız nasıl etkileniyor, bunlara değineceğiz. Bu konuyu gerçekten anlatmak istemezdim, konuşmak istemezdim. Oldukça can sıkıcı bir konu. O yüzden sizlere burada savaş resimleri, çocukların resimlerini ve ölen insanların resimlerini göstermeyeceğim. Çünkü savaşın hiçbir haklı tarafı yoktur. Olan çocuklarla kadınlar oluyor. Benim gözümde bir karınca öldürmekle bir insan öldürmenin arasında hiçbir fark yoktur. İkisi de candır. Önemli olan vicdandır. Eğer vicdanlı bir insan olmayı becerirseniz, çocuklarınızı da vicdanlı bir şekilde yetiştirirseniz emin olun dünya daha güzel bir yer olacak ve yaşanabilir bir yer olacağına inanıyorum arkadaşlar. Şimdi ise geçelim CoinMarketCap'e. Market Cap'e baktığımızda market cap değerimizin bir trilyon yedi yüz yetmiş bir milyar dolar olduğunu görebiliyoruz. Bitcoin'in ise şu anda otuz dokuz bin dolardan işlem gördüğünü, dominansın ise TradingView verilerine göre yüzde kırk ikilerde gezindiğini görüyoruz arkadaşlar. Bitcoin'in güncel bir analizine bakacağız ve yaşadığımız bu son olaylarla birlikte hem beklentilerimizi hem de gelişmeleri sizlere aktarmaya çalışacağım arkadaşlar. Öncelikle şunu belirtmem gerekir ki savaş beklediğimiz bir olay değildi. Bizler F E D ve F E D'in yanında birkaç donelere bakarak piyasamızı yorumluyorduk arkadaşlar. Şimdi ise ekstradan bir de savaş çıktı. Bu savaşın etkileri Bitcoin tarafından nasıl olur ve savaşın etkisiyle birlikte Bitcoin'deki fiyatlanmalar ve dalgalı hareketler nasıl gerçekleşebilir? Bunları yorumlamamız gerekiyor. Bu tarz yatırım araçlarında doneler her zaman değişir arkadaşlar. O yüzden güncel bir şekilde her zaman piyasayı takip etmeniz gerekir ve bu değişen olaylar neticesinde de piyasamızdaki beklentiler değişebilir. Şu andaki piyasamızdaki beklentiler benim nezdimde en azından bir iki aylık bir süreçte herhangi bir değişiklik yok. Bunları daha detaylı bir şekilde Bitcoin'in teknik analizini geçtiğimizde inceleyeceğiz. Piyasamızda şu anda genel bir baktığımızda yeşillerin hakim olduğunu görebiliyoruz. yüzde on altılar, yüzde onların bazı coinlerde var olduğunu görebiliyoruz arkadaşlar. Ağırlıklı olarak yeşiller hakim bir şekilde gözüküyor yirmi dört saatlikte. yedi günlükte ise kırmızıların hakim olduğunu görebiliyoruz. Bu da neden kaynaklı? Savaşın açıklanmasıyla birlikte piyasamızda bir çöküş yaşandı. Aynı pandeminin açıklanmasıyla birlikte yaşanan aynı bir çöküşe benzemesi olayıdır arkadaşlar bu. Pandeminin açıklanmasıyla birlikte Bitcoin üç bin sekiz yüz dolara kadar düşmüştü ve bununla birlikte sonradan yükseliş gerçekleşmişti. Bunun bir kısa varyasyonu olarak düşünebilirsiniz bunu. Gelen haberle birlikte ani bir tepki aldı ve bu tepkiyle birlikte tekrardan kısa bir toparlanma sürecine girdi. Şimdi bizim geçen videoda da bahsettiğimiz şekilde beklediğimiz en alt destek noktamız otuz dört bin beş yüzdü arkadaşlar.
otuz dört bin beş yüze ayın on beşine kadar öyle veya böyle bir şekilde değebileceğini düşünüyordum. Hızlı bir şekilde gerçekleştiğini söyleyebilirim bu olayın. Bu gelen iğneler, dalgalar neyi etkiliyor arkadaşlar? Tabii ki de altcoin'leri etkiliyor. Altcoin'lerin daha fazla dip yapmasına sebebiyet veriyor ki zaten bizlerin yine beklediği bir olaydı bu arkadaşlar. Birkaç dalgadan sonra çok daha iyi fiyatlara geleceğini sizlere zaten Twitter hesabımdan ve Telegram hesaplarımdan eğer beni takip ediyorsanız bunlara aşinasınızdır. Yani birkaç dalga sonucunda tekrardan çok güzel fiyatlara gelebileceğini altcoin'lerin ve bundan sonra ise güzel alım seviyeleriyle birlikte parçalı bir şekilde alım yapılabileceğini sizlere ifade etmiştim ki zaten otuz dört bin beş yüze düşmesiyle birlikte birkaç hedef noktadan benim alım bölgelerim vardı. Hem altcoin'lerde hem de Bitcoin'de ufak ufak parçalı parçalı şekilde alımlarımı gerçekleştirdiğimi söyleyebilirim. Yarınki videoda ise tekrardan altcoin'leri inceleyeceğiz. Fırsat gördüğümüz güzel olabilecek, piyasaya göre alım yapılabilecek altcoin'lerden bahsedeceğiz arkadaşlar. Eğer sizler de bu videoları kaçırmak istemiyorsanız kanalıma abone olabilir, bildirimleri açabilirsiniz. Ayrıca hem Binance borsası üzerinden hem de M X C borsası üzerinden coinleri inceleyeceğiz. O yüzden eğer Binance borsasına veya M X C borsasına kayıtlı değilseniz yine bu videonun açıklamalar ve yorumlar kısmının en üstünde bu iki borsanın linkini bulabileceksiniz. Bu linklerle kayıt olmanız durumunda alım ve satım işlemlerinde komisyon indiriminden yararlanabilirsiniz. Mart'ın on beşinde bir F E D toplantısı gerçekleşecek ve bu F E D toplantısında enflasyon verileri açıklanacak. Bununla birlikte tekrardan bir dalgalanma hareketleri gelebilir Bitcoin'de. O yüzden ben kesinlikle şu anda çekimser yaklaşıyorum arkadaşlar. Belli başlı emirler girsem de bu iğne noktalarına çok yüklü miktarlarla alım ve satım işlemleri gerçekleştirmiyorum. Bunları da sizlere tavsiye ederim. Sizlerin de alım ve satım işlemlerinizi bu şekilde yapmanız ve stoplu ilerlemeniz her zaman sizin yararınıza olacak arkadaşlar. Alım seviyeleri olarak güzel alım seviyelerine gelmiş coinler mevcut. Altcoin'lerde bunları da yarınki videoda zaten inceleyeceğimizi az önce sizlere iletmiştim. Ayın on beşine kadar, yani Mart'ın on beşine kadar bir otuz dört bin beş yüz hareketi daha gelir mi? Açıkçası benim beklentim bu yönde aslında gelmesini isterim. Çünkü neden? Bir dalga daha gelirse altcoin'lerde çok güzel alım fırsatları gelecektir. Benim zaten yüzde yetmiş beş nakitte olduğumu ve çok güzel seviyelerden de satışlarımı gerçekleştirdiğimi, büyük oranda kârda olduğumu biliyorsunuz. Şu anda sadece fırsatlar kovalıyoruz. Yani nakite geçebilmenin, satabilmenin önemini aslında burada görüyorsunuz arkadaşlar. Ki beni dinleyenler, beni takip edenler, benimle birlikte hareket edenler çok güzel kazançlar sağladılar. Zaten geri dönüşlerden de bunları anlıyorum. Bir hareket daha gelirse otuz dört bin beş yüze kadar ben zaten bunun için hazırlıklarımı gerçekleştireceğim. Çünkü bu hareketin gelebilme ihtimalini göz önünde bulunduracağım. Eğer ileri giderse de buradan yapmış olduğum alımları takip etmeye devam edeceğim arkadaşlar. Yine güzel bir trende girerse bu trendlerle birlikte tabii ki de buradaki seviyelerden de alım işlemlerimizi gerçekleştirebiliriz. Çünkü Bitcoin şu anda orta seviyelerde diyebiliriz. Ne dip noktada ne üst noktada. Tam orta seviyede ilerlemeye devam ediyoruz. Karamsarlığın hakim olduğunu ve yönünü belirlemeye çalıştığını söyleyebilirim. O yüzden hareket ederken, alım yaparken, satım yaparken her zaman dikkat etmemiz gerekiyor. Grafikleri sürekli takip etmemiz gerekiyor arkadaşlar.
Bu ve bu tarz piyasalarda. Peki yaşanan bu savaş bizim piyasamızı nasıl etkiler diye sorarsanız açıkçası ilk etkisi, yani ilk etkisi düşüş olarak gerçekleşti. otuz dört bin beş yüz arkadaşlar. Sonra kendini toparladı ve yoluna devam etti ve kırk bin beş yüze doğru ilerledi. Şimdiki beklentim ise şu şekilde benim aslında merkeziyetsizliğin önemi dünyada artıyor. Bunu hepimiz görüyoruz, gözlemliyoruz. Hatta televizyonları açıp haberleri seyrettiğimizde de bunlara denk geliyoruz arkadaşlar. Yani banka hesaplarına el koyulması, mal varlıklarına el koyulması veya Ukrayna Başkanı Zelenski'ye Bitcoin ile yardımların yapılması, yani aslında Ukrayna devletine Bitcoin ile yardımlar yapılıyor ve bununla birlikte Bitcoin'in önemi artıyor arkadaşlar. Aslında dünya bunu net bir şekilde görüyor ve kabullenme çabasına giriyor. Çünkü hiçbir devlet bunu engelleyemez. Bu yapılan yardımları, bu yapılan transferleri ve elinizdeki mal varlığı hiçbir şekilde engelleyemezler. Bunun bizler bilincindeyiz ve bunun dünyada bilinci de olacak çok yakında. Bununla birlikte milyarderlerin var varlığına İngiltere tarafından el koyulması ve milyarderlerin eğer Bitcoin tarafına geçiş yapmasıyla birlikte mal varlıklarının bir kısmını Bitcoin'de saklamasıyla birlikte çok güzel fiyatlanmalar görülebilir. Ve bu da aslında belli başlı bazı puzzle'ların yerine oturmasıyla birlikte Bitcoin'de çok güzel fiyatlanmaların da olabileceği anlamına gelir arkadaşlar önümüzdeki aylar içerisinde. Kısa süreli beklentimi sorarsanız kısa süreli beklentim bu civarlarda takılması ve alım seviyelerine geldiğinde yine güzel alımları gerçekleştirebilmemiz için bize fırsatlar sağlayabilmesi, hem altcoin'de hem de Bitcoin'de alım fırsatları vermesi arkadaşlar. Uzun vadeli, yani uzun sürecine baktığımda da aynı pandemide olduğu gibi ilk olarak düşüşle başlaması, ondan sonra da güzel bir yükselişle birlikte devam etme olasılığının olması şu anda benim düşüncem. İnsanların bankalara karşı güveninin sarsılması hem altın tarafına hem de bizim piyasamız tarafına yansıması oldukça olumlu olacaktır arkadaşlar. Bunlar tabii ki de hemen de yansıyabilir, aralıklı olarak uzun vadede de yansıyabilir ama olumlu olacağını söyleyebilirim. Altın tarafında gördüğünüz üzere oldukça olumlu güzel haberler gelmeye başladı. Önümüzdeki videolarda bunları da inceleriz. Altın dolar yorumlaması da yaparız. Ama piyasamız için genel olarak baktığımızda şu anda olumlu bir yansımanı net olarak göremiyoruz. Yansıması uzun sürebilir. Yansıdığında da oldukça güzel kazançlar sağlanabilir. Olumlu olabilir. Bunu da sizlere net bir şekilde ifade edebilirim arkadaşlar. Şu anda kırk bin beş yüzün oldukça önemli bir direnç noktası olduğunu söyleyebiliriz. Eğer bu direnç noktasının üzerinde kalması durumunda kırk altı bine doğru ilerleyecektir. kırk altı bin artık bizim bir sonraki direnç noktamız. Seviyelere göre yeni dirençlerimiz oluşuyor. Benim şu anda yeni beklentim kırk altı binin üzerinde kalması olacak arkadaşlar. Yani bu seviyeleri bir tık daha aşağı çekmiş bulundum. kırk altının yukarısında ise elli bine doğru hareket edecektir. Bu iki nokta bizim için çok önemli olacak. kırk bin beş yüzün üzerine atması, kırk bin beş yüzden sonra kırk altı bine ulaşması ve üzerinde kalması. Ondan sonra elli bine doğru hareket gerçekleşebilir. Şimdilik önümüzdeki süreçlerde eğer yükseliş trendi görebilirsek Ulaşabileceği seviyeler bu seviyeler olarak duruyor arkadaşlar. Önemli olacak seviye ise kırk bin beş yüz olduğunu söyledim. Öncelikle bu seviyenin üzerinde kalabilmesi gerekli. Kısa vadede zaten kırk bin beş yüzün üzerinde kalmadığı sürece ben açıkçası Mart'ın on beşine kadar bir otuz dört bin beş yüz dalgası daha bekliyorum. Eğer bu dalga tabii ki de terste kalanlar için kötü olacaktır ama bizim gibi nakitte bekleyenler için oldukça güzel alım fırsatları vereceğini altcoin'lerde söyleyebilirim. O yüzden piyasayı sürekli takip etmeniz ve buna göre işlemlerinizi yapmanız, alım ve satım işlemleri yapıyorsanız da kesinlikle stoplu ilerlemeniz, yarınki videoyu da kaçırmamanız, hatta sizlerin de takip ettiği güzel fırsat altcoin'ler varsa bu videonun altına yorum olarak yazmanızı sizlerden rica ederim arkadaşlar. Şimdilik beni dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Yarınki altcoin analiz videomuzda görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı ve bildirimleri de açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın dostlar.